16 Mart 2016 Kempton Park Yurtdışı At Yarışları programıyla ilgili Emekli Tahminci karşınızdayım arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Altının birinci yanında 1, 7, 3 numaralar öncelik. 6 ve 8 numaralar daha sonra sürpriz oynamak isteyenler, geniş oynamak isteyenler 4, 5 ve 10 numaralar değerlendirmeye alabilir arkadaşlar. Altının ikinci ayağında 1, 6, 11 öncelik. 8, 9, 5, 3 daha sonra sürpriz arayanlar, geniş oynamak isteyenler 2 ve 3 numaralar değerlendirebilir. Altının üçüncü ayağında ben 8 numarayı tek tutuyor. Rakip olarak yazmak isteyenler, değerlendirmek isteyenler 5 ve 1 numaralar, 5 ve 1 numaraları değerlendirebilir arkadaşlar. Altının dördüncü ayağında 3, 4, 7 numaralar öncelik. 2, 6, 5 numaralar daha sonra sürprizde 1 ve 9 numaralar arkadaşlar. 5. ayakta 8, 6, 1 numaralar öncelik. 7, 5, 3 numaralar daha sonra. Son ayakta ise arkadaşlar 6, 8, 4 numaralar öncelik. Sürprizde 3, 11 ve 1 ve 9 numaralar değerlendirmeyi alabilir arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.